Bakıma ihtiyaç duyan bu sahipsiz hayvanların bakım ve rehabilitasyonu için Altındağ Belediyesi olarak bir sokak hayvanları bakım merkezi yapmıştır.
Eğilerek git, koy gel.
Aslında şu anda bulunduğumuz bölgeye çok yakın bir alan burası. Gidip buradan sonra da gidip bu yaptığımız bu tesis görülebilir. Ancak o günkü koşullarda bundan 15 yıl öncesi için çok büyük değildi. Gerçi içeride rehabilite merkezleri, barınaklar, ameliyathane ve hayvanların gezinti alanları mevcuttu. Ama sokaklarda bugünkü kadar sahipsiz hayvan da yoktu. O nedenle bugün hem yasanın bize getirdiği zorunluluk hem toplumun duyduğu ihtiyaç nedeniyle bugün burada belki de Türkiye'de en büyük hayvan yaşam merkezi ve rehabilitasyon merkezinin yapımı için sizlerin bu projenin tanıtımı nedeniyle buradayız. Burası şu anda Altındağ şehir merkezine yaklaşık şehrin merkezi 10 kilometre mesafede Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından belediyemize tahsis edilen mülkiyeti Orman Genel Müdürlüğü'ne ait olan bir alan. Bu alanda hemen bu sene projemizi başlatıp şimdi ve en kısa sürede de yani bu yıl içerisinde tamamlayarak hizmete sokmak istiyoruz. Sokaklarda maalesef Türkiye geneli için söylüyorum milyonlarca sahipsiz hayvan var. Özellikle geçen yıl ve yakın bir zamanda hayvan haklarını savunduğunu söyleyen şahıslar tarafından belediyemiz haksız yere maalesef linçe uğramıştır. Oysa şahsım da dahil olmak üzere arkadaşlarımla birlikte bir hayvansever olarak bunları söylüyorum. İnsani özelliklerini yitiren birçok insan sosyal medya aracılığıyla bu linç kampanyasını büyütmüş, şahsıma, aileme ve belediyede çalışan arkadaşlarıma büyük hakaretler yapmışlardı. Oysa bu bölgede gördüğünüz gibi çok sayıda büyükbaş ve küçükbaş hayvancılığı yapılan hayvan çiftlikleri var. O geçen yıl özellikle Kurban Bayramı arefesinde bu çiftliklerde kesilen hayvanların ya da öldürülen hayvanların gömüldüğü hayvan mezarlığından buldukları bazı hayvan atıklarını belediye katliam yapıyor diye Türkiye kamuoyuna yansıtarak ağır hakaretler içeren sosyal medya kampanyaları yürütmüşlerdir. Yaptıkları bu linç kampanyalarını, söyledikleri sözleri binlerce kez fazlasıyla kendilerine iade ediyorum.
Çünkü yeni çıkan yasa ve toplumun sağlığını korumak belediyelerin en öncelikli görevleri arasındadır. Bugüne kadar bu tür insanlara arkasında mama baronlarını besleyen, çıkar çetelerinin olduğu bu insanların sözlerine değil, toplumun ihtiyaçlarına göre hareket etmek zorundayız. İnsan yaşamı nasıl kutsalsa Allah'ın yarattığı canlılar da kutsaldır. Onları öldürmek kimsenin hakkı da değildir. O nedenle 15 yıl önce yaptığımız bu hayvan rehabilitasyon merkezinin çok daha büyüğünü bugün yeniden yapmak üzere burada bir araya gelmiş bulunuyoruz. Artık bizim amacımız sokaklarda kanunun öngördüğü, hatta bunu yerine getiremeyen belediyelerin önümüzdeki günlerde ilgili bakanlık, yani Tarım Orman Bakanlığı ve İçişleri Bakanlıklarınca cezalandırılacağı bir ortamda biz sahipsiz hayvanları onları yeni yuvalarına, yeni yaşam merkezlerine, onların tedavi edilecekleri buradaki tesislere getirip onları sıcak yuvaya kavuşturmak ve onlara bakmak istiyoruz. Sokaklarımızdaki çocuklarımızı güvenli biçimde okullara, yaşlıları sokaklarda rahat gezebilecek bir ortama ve şehirlerimizi de gece çalışan insanları evlerine gelirken yaşadıkları tedirginlikleri yok etmek sorumluluğumuzun bilinciyle hareket ediyoruz. Bu nedenle bugün burada bu yapacağımız büyük tesisin tanıtım vesilesiyle sizleri buraya davet ettik. İcabet ettiğiniz için sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Aslında bugün yaptığımız tesis bir hayvan barınağı değil. Özellikle altını çizerek söylüyorum. Burası sahipsiz hayvanların bir yaşam merkezi, bir rehabilitasyon, eğer ihtiyaç duyan, tedaviye ihtiyaç duyan, bakım gerektiren hayvanların da bir tedavi merkezi olacak nitelikte büyük bir hayvan yaşam ve rehabilitasyon merkezi diye adlandırıyoruz. Burada artık sokaktaki hayvanlar sıcak bir yuvada, konforlu bir ortamda bulunacaklar ve böylece, çünkü arkadaşlar sokak hayvanlarının bunların 10-15 yıllık ömürleri var. Ama maalesef bunlar sokaklarda bakımsız ve sağlıksız ortamlarda kaldıkları için bunlar bu ömürlerini tamamlayamadan sokaklarda ölüyorlar. Bize her gün ölmüş hayvanların bulunduğu mahallelerden telefonlar geliyor. Bu ölmüş hayvanları gelip bir hayvan mezarlığına bırakıyoruz. O nedenle bu hayvanların daha sağlıklı ve uzun ömürlü yaşayabilecekleri kendilerine uygun ortamlar, barınaklarda da değil, açık alanlarda Uzun ömürlerini tamamlayabilecekleri bir ortam bunlara hazırlamak istiyoruz. Onun için bugün bu bölgede bize burayı tahsis eden başta Tarım Orman Bakanımız olmak üzere emeği geçen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Çünkü şehir merkezlerinde, büyük metropollerde böyle büyük alanları, arazileri bulmak maalesef mümkün değil. Bu vesileyle bugüne kadar projemizin faaliyete geçememesinin nedeni de alanın tahsisiyle ilgili ciddi anlamda vakit kaybettik. Bugün itibariyle alan bize tahsis edilmiş durumda ve iş makinelerimiz indi ve arazi çalışmalarından sonra çok hızlı bir şekilde inşaatına başlayıp tamamlamış olacağız. Tekrar bugünkü bu toplantıda, bu tanıtımda bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Özellikle bundan sonra Altındağ'da yaşayan annelere, çocuklarımızın daha rahat okula gidebileceği, gece çalışanların evine rahat gelebileceği, yaşlıların daha güvende sokaklarda gezebileceği müjdesini şimdiden vermek istiyorum. Hayvansever adı altında özellikle farklı amaçlar için hükümetimizin çıkardığı bu yasayı da sabote etme amacıyla bu işleri, eylemleri devam ettirenlere buradan tekrar sizlerin huzurunda sesleniyorum. Biz yaratılanı yaratandan ötürü seven bir kültürden geliyoruz. İnsan yaşamının kutsallığı kadar Allah'ın yarattığı canlıların da kutsallığına, yaşam hakkı olduğuna sonuna kadar inanıyoruz. Sokaklarda kendileri terk edilerek hayvanların yaşayacağı sağlıklı bir ortam oluşacağına da inanmıyoruz. Bugün sık sık örnek verilen gelişmiş batı toplumlarında sokaklarda bir tane sahipsizin hayvanın olmadığını da hepimiz biliyoruz. Bu hayvanları korumak, kollamak, kısırlaştırmak, tedavi ettirmek, onları güvenli bir ortama kavuşturmak belediye olarak bizim görevimiz. Bu konuda elimizi taşın altına koyuyoruz ve bu büyük tesisi bugünkü bütçe şartları içinde belediyemizi zorlayacak da olsa yeni seçim dönemimizdeki büyük yatırımlarımızdan birisi olarak bugün hayatiyete geçirmek üzere ilk kazmayı vuruyoruz. Bu vesileyle emeği geçen herkese, bu bilimde çalışan arkadaşlarımıza, sokakları güvenli kılacak çalışanlarımıza ve siz saygıdeğer basın mensuplarına bu konuyu kamuoyuyla paylaşıp duyuracağınız için herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bu tesisin başta Altındağ ve Ankara'mız olmak üzere hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, bu tesisten şöyle bir görüntü de size bu arada sunmak istiyorum. Burada özellikle gördüğünüz görüntü kapalı mekanlar. Binlerce metrekarelik kapalı mekanı olan, dışarıdan gelecek ailelerin ve çocukların, hayvanseverlerin burada gelip bu hayvanlarla vakit geçirebilecekleri ortamların da oluştuğu büyük bir tesisten söz ediyoruz. Sadece bu şu andaki fotoblokta görüldüğü kadar değil, bunun dışında hayvanların gezinti alanları olacak. Burası tedavi görecek, sadece tedavisi olacak, rehabilite edilecek hayvanların için yapılan kapalı mekanları görüyorsunuz burada. Oysa buranın dışında diğer farklı alanlar. Toplam bu sözünü ettiğimiz alan 75 bin metrekareyi kaplıyor. Sadece şu anda sizin ekranda resimlerde gösterdiğimiz alanı. Oysa burada ameliyathaneler, idari birimler, çocukların burada hayvanlarla vakit geçirebilecekleri, onları sevebilecekleri küçük park alanları, oturma dinlenme alanları da bu projenin içerisinde. Farklı görüntüler sunayım. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlarımız koymuşlar. Benim görüntüm de gözükmüyor da. Arkadaşlar, 15 yıldır şahsımın kendimin beslediğim 4 tane de köpeğim var benim. Ve ben 15 yıldır bu hayvanları uygun bir ortamda, tabii şehrin göbeğinde değil, şehir dışında bir mekanda şahsıma ait, arkadaşlar da çekmiş oldukları fotoğraflardan 2 tanesi gözüküyor. 4 tane de benim köpeğim var. Ama bu hayvansever geçinen şahısların özellikle bu bir yıl içerisinde yaklaşık 8-9 ay içinde 2 defa şahsıma ve belediyeme karşı yürüttükleri kampanyada söyledikleri insanlık dışı, insani bir insan özelliği taşıyan insanların yapmayacağı, yapamayacağı bir takım davranışları sergilediler. Bunları hepsini bunlarla adliyede, yargıda bunlarla hesaplaşacağım. O nedenle de buradan sizin aracınızla da duyurmak istiyorum. Sadece köpeklerin dışında da beslediğim ticari olmayan hayvanlar, kuşlar, beslediğim hayvanlar var. Ama böyle kendi çıkarları, menfaatleri için Altındağ Belediyesi'ni ve özellikle yeni çıkan yasayı protesto etmek amacıyla bir kampanya yürüttüler. Sonuna hiç taviz vermeden sonuna kadar bu çıkan yasayı uygulayacağız. Altındağ'da yaşayan insanlarımızı güvenli ortamda yaşayacakları bir ortama kavuşturmak için elimizden geleni yapacağız. Buradan onlara duyurmuş oluyorum. Evet.
Cep telefonundan kaçta?
Gösterin isterseniz bir fotoğraf. Arkadaşlar yakın görürler.
Yani bu havada gözükür mü bilmiyorum. Ben kendi
Siz yaklaşın arkadaşların yanına başlayın.
yaklaşacağım.
Ben yollarım onu hep.
Mesela benim arkadaşlar görmek isteyen varsa benim kendi köpeğim.
Metinde yazıyor.
Evet sevgili seyirciler, şimdi Altındağ Belediye Başkanım Sayın Veysel Tiryaki'nin yeni yapacağı bir projenin tanıtımı için geldik buraya. Başkanım size kısaca buradaki yapacağı, hayvanlar için yapacağı barınağı ve tesisi anlatacak. Kısaca anlatabilir misin başkanım?
Evet, burası şehir merkezinden biraz dışında ama çok da uzakta değil bir alan. Burada sahipsiz hayvanların rehabilite olacağı ve onların doğal yaşam alanı. Sadece bir barınak değil, büyük bir tesis. Belediyemiz bütçesine göre bir tesisin bugün lansmanı için bu araya geldik. Temmuz ayında geçen yıl bir yasa çıkmıştı. Bu yasa belediyeler bunu zorunlu hale getirdi. Ve zorunlu hale gelmese bile toplum da artık bunu ihtiyaç hissediyor. Çocuklar okula gidemiyor. Bazı çocuklar köpek saldırılarıyla yaşamını yitiriyor. Yaşlılar sokağa çıkamıyor, pazara gidemiyor. Bunu yapmak zorunda artık bütün belediyeler. Bugün bunun lansmanı için bir aradayız ve hemen inşaatına başlıyoruz. Bu yıl içerisinde de bitirmek istiyoruz.
O zaman herkes artık huzurla gezebilir diyoruz.
Ümit ediyorum, ümit ediyorum. Yani ümit ediyorum. Artık yoksa bu hayvanları toplayıp katledilmesi değil. Kimse buna razı olmaz. Biz de razı olmayız. İnsanların yaşam hakkı nasıl kutsalsa hayvanların da yaşam hakkı o kadar kutsal ama onları kendilerine uygun, yaratılışlarına uygun bir ortamda bunlara bakmak lazım.
O zaman sizin bu yaptığınız proje hem insanların hem hayvanların huzurla yaşayacağı bir proje oluyor.
Doğrusu bu. Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.